Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Şeyhmus Demiroğlu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu herkesin hakkında bilgisi olmadan sürekli haber paylaştığı bu aile destek paketinin ikinci faz ödemeleri hakkında ben sizle paylaşıyorum. Ben bugün vakfa gittiğimde ve 144'ü aradığımda bana bir tarih verdiler. Hani son ısrarlara rağmen hani sosyal yardımlaşma bana direktmen o tarihte kesin yatacak dedi. Ama 144 o tarihte yatabilir dedi. Evet, hangi tarihte yatacağını söylemeden önce kimlerin faydalanacağını söylüyorum. Merkezi yardım alanlar başvuru yapabilir. Başvuru butonunu size söyleyeyim şimdi. Nasıl başvuracağını söyleyeyim. E-Devlet'te şifrenizi ve TC'nizi girdikten sonra sosyal yardım yazın. İlk çıkan sayfaya tıklayın. Orada yeni başvuru segmentine basın. Bütün bilgileri doldurun. Aile destek programı başvuruyorum. Evet tıklayın. Bütün bilgilerinizi, ailede oturan bütün kişilerin TC'sini falan hepsini doldurun. Başvurun. İkinci ödemeler ise ayın ikisinde, 2 Eylül'de yapılacaktır. Bu birinci ödemeyi almayanlar ise ikinci fazda iki ödeme birden almış olacaklar. Yani hani diyelim ki 500 liraysa onun hakkı hak sahipliği 500 liraysa o 1000 lira almış olacak aynı ikisinde. Allah nasip ederse eğer o günlere varırsak. Bir diğer konuda hani yabancılar, Suriyeliler, hani böyle bizim canımızın sıkkın olduğu şeyler, Suriyeliler ve Afganlar asla buna başvuru yapamayacak diyebiliyoruz. Yine de bu bizi yönetenlerin vicdanına kalmış bir şey. Teşekkür ediyorum. Beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Ailenizin kanalına hoş geldiniz. Allah'a emanet olun.